Adıyaman Gölbaşı'ndayız. Depremin vurduğu noktalardan bir tanesi burası. Kahramanmaraş Pazarcık depreminin arkasından hemen arkamda gördüğünüz gibi bir bina yerle bir olmuş durumda. Şimdi burada arama kurtarma çalışmaları sona ermiş elbette. Hemen yan taraftaki enkazın yanındaki bina olduğu gibi yere çökmüş. Altında darabalar görüyorsunuz. Aslında burada bu binanın altında dükkanlar varmış. Ama binanın çöküşüyle birlikte o darabalar yere yapışmış ve o dükkanlar da yok olmuş. Depremin şiddeti sadece bununla sınırlı değil sevgili seyirciler. Bulunduğumuz kaldırım adeta hallaç pamuğu gibi atılmış. Öyle bir şiddetli bir sarsıntı meydana gelmiş ki gördüğünüz gibi bu parke taşları yerle bir olmuş. Adeta yukarıya zıplatılmış ve tekrar bırakılmış gibi. Hemen enkazın arkasındaysa yine çökmüş bir bina görüyorsunuz. Oturulamaz durumda. Gölbaşı'nda yönünüzü hangi tarafa çevirirseniz çevirin bir hasarlı bina ya da adeta çökmüş gibi duran binaları görüyorsunuz. Bir taraftan da tabii yardımlar devam ediyor ve vatandaş kurulan çadırlarda, aşevlerinde sıraya girmiş durumda. Şu anda göremiyorsunuz ama arka tarafta yardımseverler, hayırseverlerin kurduğu noktalar var ve buradan vatandaşa yiyecek dağıtılıyor, çorba dağıtılıyor, sıcak yiyecekler dağıtılıyor, yemekler dağıtılıyor. Adıyaman Gölbaşı, Pazarcık depreminin vurduğu noktalardan bir tanesi, felaketin yaşandığı noktalardan bir tanesi. Tabii arama kurtarma çalışmaları da burada sonlanmış görünüyor. Şimdi yaraları sarma vakti.